S P K iki tane halka arzı aynı anda onaylamıştı. Bu videomuzda da Onur Yüksek Teknoloji'yi sizlerle inceliyor olacağız. Aynı anda kanalda Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzı da paylaşılmış olacak. Ona da göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar ve de hemen videomuza geçelim. Onur Yüksek Teknoloji Anonim Şirketi halka arz oluyor yirmi iki yirmi üç Mayıs tarihlerinde. Yani çarşamba ve perşembe günleri talep topluyor arkadaşlar. Halka arzlara yeni yeni giren biriyseniz ya da önceki halka arzlara girmediyseniz bir milyarın altındaki halka arzlarda bireysele tamamen eşit dağıtım oluyor. Ve de bu halka arzlarda bazı değişik noktalar oluyor. Bu videoda onları da tek tek sizlerle paylaşıyor olacağız. Önceki halka arzlar seans başından seans sonuna kadar talep toplayabiliyordu. Ancak burada saat on buçuktan on üçe kadar talep topluyor ve de normal hisse satın alırmış gibi talep göndereceksiniz arkadaşlar. Yani halka arz sayfasından değil, herhangi bir şekilde Yapı Kredi alır gibi, Akbank satın alır gibi ya da Koç Holding satın alırmış gibi sayfaya gireceksiniz ve de on R Y T yazıp satın alacaksınız. Pay olarak on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lot satılacakmış. Az diyebileceğimiz lot ancak çok az da değil. Sermaye artırımı olarak on iki nokta sekiz milyon yapılırken geri kalan altı yedi milyon civarında da ortak satışı yapılacak. Ortak satışı miktarımız da ne çok az ne çok yüksek diyebiliriz. Daha az olsa daha iyi olabilirmiş. Fonun kullanım yerlerine baktığımızda gözümüz direkt borç kısmına gidiyor. yüzde yirmisi finansal borç ödemelerine gidecekmiş. yüzde elli yedi nokta yirmisi yenilenebilir enerji yatırımlarına gidecekmiş. Yine yüzde on iki buçuk işletme sermayesi olarak kullanılırken yüzde beş Ar Ge, yüzde beş ofis ve teknik alanlar kapasite artırımı olarak ayrılmış. Şimdi burada teknoloji işin içerisine girdiği için F K tarafında yüksek sayılar bekliyoruz. Bunların da olması normal ancak sektöründeki diğer şirketlerle kıyaslayarak Onur Yüksek Teknoloji halka arzı pahalı mı, ucuz mu, yatırım yapılabilir mi? Bunları sizlerle inceliyor olacağız. Halka arz satış yöntemi az önce bahsettik. Sabit fiyatla talep toplama yapılacak ve de borsadan satış olacak. T bir ve T iki uygun. Bu ne demek peki? Çarşamba, perşembe talep toplayacak demiştik. Eğer siz burada çarşamba günü herhangi bir hisseyi sattıysanız, örnek veriyorum Koç Holding hissesinden yüz T L sattınız. Buraya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde T bir T iki kullanılamaz deseydi siz burada yirmi birinde ve yirmi ikisinde sattığınız hisselerin parasıyla ayın yirmi ikisindeki halka arza katılamıyordunuz. Ancak şu anda katılabiliyorsunuz. Tahsisat gruplarımız tamamen bireysel eşit dağıtım olacak. Gelin bakalım Onur Yüksek Teknoloji halka arzında kişi başı ne kadar düşebilirmiş? Buna bakalım sizlerle birlikte. iki nokta bir milyon katılıma göre on lot yani dört yüz doksan beş T L ile katılmak uygun oluyor. Ancak ucuz bir halka arzı olduğu için bunda ben üç milyon üzerinde katılım bekliyorum. üç nokta üç, üç nokta yedi gibi, yani iki yüz doksan yedi T L gibi altı lot gibi düşebilir olarak düşünüyorum. Yine de garanti olması adına ben iki nokta bir milyondan katılım sağlayacağım. on lot yani dört yüz doksan beş T L ile katılım sağlıyor olacağım. Finansal tablolara baktığımızda çok iç açıcı bir görüntü yok. üç senedir aynı giden hasılat, üç senedir aynı giden brüt kar görüyoruz. Bunun yükselmesini isteriz. Tabii ki yatırımlarla birlikte iki bin yirmi dört bilançosunun daha iyi olması beklenir. Fiyat istikrarı planlanmamakta, satmama taahhütü olarak bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar olduğunu görüyoruz. Halka açıklığımız yüzde otuz bir nokta kırk, halka arz iskontomuz yüzde otuz nokta altmış dört.
Yani şirketin belli bir ederi var arkadaşlar ve de bilirkişilerin belirlediği bu fiyattan yüzde otuz daha indirimli satıyoruz olarak söyleniyor. Yani en azından yüzde otuz yaparsa şirketin şu anki ederine ulaşmış olacak burada söylenilene göre. Halka arz büyüklüğümüz dokuz yüz yetmiş altı milyon T L, bir milyardan daha küçük demiştik. Katılım endeksine uygun, diğer halka arzımız da uygundu. Gelin bakalım başvuru yerlerimiz neresiymiş? Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili bütün banka ve yatırım kuruluşlarından talep gönderebiliyorsunuz. Şirket hakkında kısmına baktığımızda çok kısa okuyalım burayı da. bin dokuz yüz seksenden bu yana savunma sanayi ve sivil sektörlere yönelik kritik görev icra eden iletişim sistemleri ve çözümleri sağlamakta olduğunu söylüyor. İletişim ve elektronik sistemleri, radarları ve hava trafik kontrol ekipmanlarının entegrasyonu ve kurulumu konusunda onlarca yıllık bilgi birikimi ve yazılım, donanım tasarımı ve geliştirme, üretim, entegrasyon, eğitim, yaşam döngüsü, yönetim gibi kurum yetenekleriyle, kurum yetenekleri sayesinde O Y T burada gördüğünüz üreticilerden biri haline gelmiş durumda. Yine burada sektörel bazı terimlerden bahsedilmiş. Herkesin anlayacağı şekilde açıklama yapılsa daha güzel olabilirmiş. bin dokuz yüz doksan birde Ankara'da kurulduğunu görüyoruz. Ekler kısmına gittik. Hemen fiyat tespit raporuna gidelim. Bakalım şirketimizin ne kadar borcu var ya da ne kadar mal varlığımız varmış. Yakın zamanda şirket batabilir mi? Bunları inceleyelim sizlerle birlikte. İçindekiler kısmına baktık. Dönen varlıklar ve duran varlıklar kısmı bizim için önemli ve de kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülüklerle öz kaynaklar kısmı bizim için önemli. Hemen gidiyoruz on beşinci sayfaya. Buraya geldik. Biraz aşağı indiğimizde toplam dönen varlıklarının iki bin yirmi üçte dört yüz on üç milyon olduğunu görüyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Kısa dönemde hemen nakite dönüştürülebilen nakit benzeri ürünler, nakit benzeri varlıklar olarak nitelendirebilirsiniz. Duran varlıkları ise hemen nakde çevrilemeyen ev, taşıtlar, iş makineleri bunun gibi ürünler olduğunu söyleyebilirim. Toplam varlıklarımız ise dönen varlık artı duran varlık olarak hesaplanıyor. bir nokta bir milyar üç yüz yetmiş bir milyonluk toplam varlığımız varmış. Bunlardan biraz daha aşağıya geldiğimizde burada gördüğünüz şekilde duran varlıklarında neler olduğu burada yazılmış durumda. Yükümlülükler kısmına geldiğimizde borçlar olarak da nitelendirebilirsiniz burayı. Kısa vadeli yükümlülüklerimizin uzun vadeli yükümlülüklerden daha az olmasını isteriz ve de toplamının olabildiğince az olmasını isteriz. Burada ise kafa kafaya olan bir kısa vadeli yükümlülük, uzun vadeli yükümlülük oranımız bulunmakta. Ancak güzel taraf her sene azaldığını görüyoruz şirketin borcunun. Toplam öz kaynaklara geldiğimizde ise sekiz yüz elli üç milyonluk bir öz kaynağının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Öz kaynağı ise varlıklardan yükümlülükleri çıkardığımızda oluşan sayı olarak düşünebilirsiniz. Hemen buradan yola çıkıp Onur Yüksek Teknoloji halka arzı ucuz mu pahalı mı, yatırım yapılabilir mi? Sektöründeki diğer şirketlere göre kıyaslama yapalım sizlerle birlikte. İletişim, havacılık ve enerji teknolojileri üretimi olarak faaliyet alanından bahsedilmiş. Geniş çaplı bir faaliyet alanı ancak biz bunu direkt teknoloji üretimi olarak alabiliriz. Hemen bakalım. Bilişim yazılım sektörüne bakalım sizlerle. Piyasa değerine göre sıralayalım hemen. üç nokta bir milyarlık piyasa değerimiz varmış. Biraz aşağı indiğimizde Piyasa değerlerinin şu oranlarda olduğunu görüyoruz. on, beş, dört, on bir, iki, yedi, iki gibi sayılarda olduğunu görüyoruz. F K'mızın da otuz yedi, on üç, otuz üç, yirmi bir, kırk bir, yüz yirmi gibi sayılarda olduğunu görüyoruz. Yani F K olarak kendi başına baktığımızda pahalı ama sektörüne göre normal diyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranımızı bir altmış iki olarak ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada Telegram kanalımızda halka arzlar işleme başladıktan sonra her gün bu şekilde tavanda bekleyen lotları ve de el değiştirme oranlarını sizlerle paylaşıyoruz. Tavanda bekleyen lotlar azalınca ve el değiştirme oranımız yükselince elimizden çıkartıp satıyoruz ve de halka arzlardan zarar etmemiş oluyoruz böylelikle. Eğer siz de halka arzlardan para kazanmak istiyorsanız ve de halka arzlardan zarar etmeden satmak istiyorsanız mutlaka t nokta m slash Para Biyolojisi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Normalde ücretli olan bu verilere ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz. Ve yine Bybit tarafında çok güzel bir etkinlik var arkadaşlar. Launchpool etkinliği. Buraya siz dolar kilitliyorsunuz ve de yüzde yüz yirmi iki gibi faiz kazanabiliyorsunuz yedi gün boyunca. Yine burada C T A Coin var. yüzde elli iki gibi bir ödül oranı mevcut. Sadece dolar kilitleyerek arkadaşlar. Yarın da Nian başlıyor. yüzde sekiz yüz faizle başlıyor. Bu etkinliklere nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız kanaldaki bu videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. O videoda adım adım anlattık. Yatırım yapmadan bile kripto paralardan nasıl bol bol para kazanabileceğinizi o videoda anlattık. Ve yine Bybit borsasında çok kazançlı bir etkinlik daha var. Airdrop Hunt etkinliği arkadaşlar. Özellikle burada Venom etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Diğer bütün etkinliklere de katılabilirsiniz. Orada beş altı tane daha airdrop kazanabileceğiniz etkinlik bulunmakta. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamalardaki referans linkimden üye oluyorsunuz ve içeriye yüz dolardan fazla yatırım yapıyorsunuz. yüz dolardan fazla yatırım gerçekleştirdikten sonra da yüz dolardan fazla Venom alım satımı gerçekleştiriyorsunuz. Alıp tutmanız gerekmiyor. Ardından Bybit'i Twitter'dan takip ediyorsunuz. Venom'u Twitter'dan takip ediyorsunuz ve de Twitter'da şurada yeniden gönderine tıklayınca gelen tweet'i retweet yapıyorsunuz arkadaşlar. Ardından burada Venom'un bazı görevleri bulunmakta. üç tane görevden bir tanesini gerçekleştirmeniz yeterli oluyor. Bunu yaptıktan sonra da buraya Venom adresinizi giriyorsunuz. Ve arkadaşlar bu etkinliklere yüz bin civarında kişi katılıyor. Hatta bu etkinliğe yüz binin de katılacağını düşünmüyorum. Çünkü aşağıdaki Venom görevinin biraz daha kompleks olduğunu düşündüğüm için yüzde elli ihtimalle burada yüz Venom kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka buna katılmanızı tavsiye ediyorum. Ve yine burada diğer etkinliklerin hepsine de katılmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz size para kazandırabilecek içeriklerin karşınıza daha fazla çıkması için videoya beğeni atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyla aynı anda Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzı da kanalda yayında olacak. Onu da izlemenizi şimdiden tavsiye ediyorum. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.